Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Normal oynayacağım. Hardcore falan yok. Neden ise arkadaşlar hardcore yaptığımda direkt ölüyorum ve öldüğümüzde de başlangıç haritası bonus sandığını alayım ya. Koordinat göster, oynanan günleri göster. Neyse. Hileleri açalım. Envanter koru yapacağım hileleri sadece. Neyse arkadaşlar, binamızı oluşturuyoruz. Oluştur. Bekleyin geleyim şu girsin bir. Evet arkadaşlar, haritayı oluştur. Bu ne öyle? Şey bonus. Ya bonus sandalye kim aldı ya? Bu ne? Arkadaşlar yok mu? Ha, tarif açıldı. Çıkın gidin. Ha, şurada. Farz et hiç tanışmadık. Hiç konuşmadık. Döndün annene. Annene bir posta çakayım. Riv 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 riv. Riv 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 riv. Farz et. Ay! Elim çok pis kaşınıyor. Tohum böyle kaktüs mantar şeylerine. Kusura bakmayın arkadaşlar, biraz gidip gelebilirim. Çünkü elim çok pis kaşınıyor. Tamam. Evet, şimdi ilerleyelim. Ben karpuz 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 yemek zıkkım. Bedava yemek bulduk arkadaşlar. Kusura bakmayın, elim çok pis kaşınmaya başladı. Nedeni belli değil. Yoksa kara veba mı olduk acaba? Comeback attı kara veba. Değil mi? Sapık karakterim benim. Değil. Bu işte.
Yani sana götünü aç desek açarsın yani o kadar. Ayıp değil. Arkadaşlar karpuz yaptım daha ne yapayım ben ya. 60 karpuz dünyası yaptım. Biraz kum alayım en azından. Cam yaparım ben böyle yani. Ya 7 saat geldi farkında mısınız? Babası için. Tamam sizi Bana iyi günler. Bak karakter bozuntusu gibi. Suyun içinde de gidemem o karakter. Koordinatlar eksi 1. Her gidişimde bakayım ben. Orada bak ordular bunlar, ordular. Ben kum kasacağım ya. Bunları temizlerim ben. Size yemin ederim ki bu haritada bir yaratıcı almadım. Bu haritada yaratıcı almayı biliyorsunuz. Birkaç kere. Şu an yaratıcı almadım. O kaç stack yaptım ben bunu? Aba 64 stack yapmışım ya da ben bunu. Tamam yeter bu kadar, bayağı kazmışız. Ya Allah'ım sabır. Yan lan cayır cayır yan terbiyesiz. Nar nar. Nasıl bir harita ya? Gez gez bir hal olduk.
Oha, 100 bir hal oldum arkadaşlar, yeter. Eksi 250'ye kadar geldim yani. Şu ormandan bıktım bak şu. Ağaçların orada ormanı senin, aha bak orada normal bir orman var. Galiba. Ormanda onu da bilmiyorum. Aslında buraya yerleşebilir miyim? Karşım şurada orman var. Böyle deniz var. Burası da kumsallık. Şuraları hemen kazarım kumları. Şöyle eklerim şuralara. Şurada kumum var zaten. Yok be. Şu orman uzak değil. Uzak değil. Uzak mı değil mi? Belli değil. Anladın mı? Espri yapmadım ki. Aslında buraya yerleşebilirim. Sonra keşfe çıkarım ya da yok ya. Köy arayacağım ben biraz. Ha bak orada balkabağı var. Çok güzel yerdi ya. Bomboş. Çiçeklerden de arındırırdık hemen 2 dakikaya. Şurada deniz de vardı. Orada balık da tutardım her gün. Evimin dibinde. Yok ya, ben köy canavarı olmak istedim. Bir tane köy bulacağım. O köyü sömüreceğim. Maden de varmış yanında da. Maden değil ki oğlum. Maden. Gerek yok, ölürsem şimdi. Aslında envanter koru var da. Gerek yok, boş ver. Şurada oyalanmak istemiyorum. Köyün yakınlarında da maden olur. Eğer hiç maden ve hiç köy bulamazsam işte o zaman kafayı yerim. Niye ben bu kadar sessiz konuşuyorum? Allah bilir. He, uzun süre hiç video çekmedim ya. Ondan hiç konuşmuyorum da ben pek. Konuşmayı sevmem. Bir de kurt arıyorum. Köpek yani. Köpek arıyorum. Evcilleştiririm köpeği, çok severim ben. Evcilleştiririm o köpeği. Koyun kardeş. Hiç artık hiç ulaşmadık. Hiç öpüşmedik. Burası bir orman. Ben bu ormanı istemiyorum. İstemiyorum. Artık hiç buluşmadık. Hiç buluşmadık.
Ay. Ya şunu bir koy şuraya bak kardeşim. Ne oluyor birader? La baksana sıfat. Abo. Mis mis mis. Mis mamma mia. Şuna crafting table al koy. Evet, tahta kılıç. Tahtam yok. Evet, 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 kır artık. Abo, akşam oldu, biz yandık arkadaşlar. Vahşi kedi. O kediler evcilleştirilmiyor diye biliyorum ben. Öyle biliyorum. Öyle değilse de yapacak bir şey yok. Ay, no, no, fuck, fuck you, fuck you, fuck you, fuck you. Amına kodumun köpekleri size giderim. Bırakın benim peşime. Biliyorum hayranımsınız. Abo. Bak. Arkadaşım benden vs atmayın artık. Benden uzak durun. Lan. Lan buna bir şey takmışlar. Maden ne var dibimde? Çocuğu. Benden vs atıyor adamlar ama. Ben buraya yerleşirim burada. Ya iki tane maden var. İkisine de gireriz işte. 3 oldu maden sayımız. 2, pardon. 2 mi 3 mü? 500 tane maden var lan burada. Oğlum dua edin bir kalkan olamayacaksa var ya size anne. Ben buraya yerleşirim bak. Güzel bir yer. Şöyle ağaçlardan bir. Gelin lan. Ha, gelin. Fight atalım hadi. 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 Gelin. Gel gel. Come on. Ha, come on. Fuck.
Şu an yatağım var ya arkadaşlar. Mis yatalım. Şunları kavuç var olta yak kardeşim. Aba, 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 gelmeyin, gelmeyin. Fuck you, you, fuck you. Koş Batuhan, koş. Amına kodumun Minecraft karakteri seni. Koş artık lan. Evet, hadi kalk artık. Gel. Gelin. Fuck you. Fuck you. Gel lan bitch. Bitch. Gel bitch. Fuck you. Fuck you. I'm fucking son of a bitch. Şunlar iyi günler. İyi günler. Siktirin gidin şimdi buradan. I'm so fucking son of a bitch. Ben her gün her yerde bir örümcek var burada. Ben örümcek vahşice katledebilirim. Olta, yay, ok yaparım. Böyle bir ok bulurum. İskelet öldür, oklarını dızlarım. Böyle herkesi uzaktan oklarım. Terbiyesizler sıkıştırdılar arkadaşlar beni. Öldürmeye teşebbüs ettiler. Şikayetçiyim lan ben bunlardan. I'm so fucking sorry. Aslında buraya yerleşebilir miyim? Ormanda var. Kumsallıktayım gene. Tamam ya, ben buraya yerleşmeye karar verdim. Gel lan, I'm so fucking son of a bitch. Yerleşeyim. Gibi ev yapabilirim buraya. Seviye 1. Abo, orası yaratık oluyormuş. Ben ne hiç farkında değilim yani. Şurada maden mi var? Yok be, maden değil. Ağaç var mı birader? Maden o maden. Yes, yaşadık maden. Hayır, no no. No, ben madene girmek istemiyorum. Girmeyeceğim madene, girmeyeceğim. Evet, o maden. Mis. Ben öldüreceğim ya.
Taş kazalım. Öldün mü oğlum? Zaten şuradan su gelmeyecek. Sonra böyle şöyle kapışacak şimdi. Ya ananı sikip öpeceğim bak şimdi. İmdat, help me please, fuck you. Gel lan. Gel. Orospu çocuğu patlasana. Buna koydum. Altımda maden var birader. Akşamlardan nefret ediyorum. Örümcek reis gel buraya. Senin anneni. Sonunda vurduk. Geber. Bak. Beni sinirlendirme oğlum bak. Bunları korkuturum bak. Mal mal taklit durma ya. Şu suyu kes artık ya. Şu suyu kes lan. Vallahi bittim siz. Abo. Kaç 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 kaç. Sabah oluyor. Siz yarra yemediniz mi? Siz yemediniz mi benimkini? Ağzınıza vermedim mi ben? Sabah oluyor lan. Yanacağım olunca gece. Köpek gibi yani. Böyle aa yanıyorum. İmdat, help please. Evet, salak çocuğum. Ya sen Allah senin belanı vermesin köpek. Git lan. Sen yanacaksın bak. Aha güneş doğuyor. Amına kodumun iskeleti seni. Kodumun yaratı.
Sikeyim ben böyle oyunu. Sizin oyununuzun Allah belasını versin. Ya Creeper vallahi işimi getirdim be. Siktir git artık ya. Allah'tan envanter koruma yaptım. Çiftleşiyorlar. Amına koyayım koyunları. Siktir gidin başka yerde. Çiftleşin. Benim olduğum yerde işiniz yok. Kardeşim. İşte yazık. Neden ben? Hiç hiç yok. Neyse. Evet, biz bu amına koyma. Ay sabır. Biz bu kaybolduğum yer var ya benim arkadaşlar. Benim crafting'im vardı. Ben bot yapacağım. Hiç uğraşamayacağım oraya kadar. Kır şuradan birkaç ağaç. Bot yapayım, botla hızlıca yüzeyim ya. Allah gına geldi. Bir gün geçir. Şerefsizler beni öldürdüler yani. Allah'ın belasılar. Belasılar. İki tane ip yapabiliyor muyum? Tasma yapabiliyor muyum? Bot yapmak istiyorum canım benim. Evet, ben bot yapmak istiyorum. Yani akşamdan beri terbiyesizlerle vs atıyoruz burada. Boş boş. İş ya. Ya büyük orman teknesini istiyorum. So fucking so bitch. Aa ben o çime... Ay yanlış yere dönüyorum. No fuck you, fuck you, fuck you. Avaya Tokyo, if you're my Tokyo, where you see you. Tokyo, Avaya Tokyo. Drift atıyorum denizde ama annen. Yürü, karşı adaya gideceğiz piç. Şöyle dümdüz ilerledikten sonra sağa döneceğiz. Nasıl? Ya geri zekalı nereye dönüyorsun? Tokyo şoförüm, Tokyo dönüyor. Ay. Ay. Kırılmışlar lan. Allah'ım.
Kayık gibi başlayacağım ana arvat dümdüz geçeceğim. Aha koyun. Sizi ben öldürmediğime üzüldüm. Geber köpek. Geber. Sizden gına geldi bana. Ben senin anne. Burayı hatırlıyorum. Hatırladığım son yer burası. Ben buranın Allah belasını. Aa şu balkabağını da hatırlıyorum. İnek gel buraya, seni katledeceğim. Ya koyun sen gel şuraya. Seni de katledeceğim. Nedeni yatak yapacağım ben. İnek de yemeğim oldu benim işte akşam. Körtü böcek yemeğim. Akşam pirzola yiyeceğiz. Yarabbim. Şuradan bal kabaklarını da toplayalım ya. Kılıcın annesi. Kılıcın ağzını sıçmış. O yüzden taş kazacağım biraz arkadaşlar. Oy. Korktum. Oy, of, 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 of. Yemin ediyorum yorulmuşum. Ben bu dağa mı tırmandım? Bunu daha sanki hatırlıyorum arkadaşlar. Siz hatırlıyor musunuz? Hayır. Sizin Allah belanı. Sizin ben aklınız. Ya ben nasıl gitmiştim? Hangi yol? O yol o. Ben bu yolu kullanmıştım, değil mi? Evet, evet. Evet hatırlıyorum. Hatırlıyorum Hatipoğlu. Ben aynı yeri istiyorum. Orada tam tamına 3 tane Aa orada gördüm. Yes! Ya. <laughs> Yanlış yoldan gitmişim kardeş. Evet bu bölüm maden yok. Ben 3. bölüm girmeyi düşünüyorum ama ben şimdi gireceğim. Videoyu bitirip. Gidiyorum ben buna madenden. Ben madene gireceğim arkadaşlar. Evet araziyi bulduk. Eğer bir daha beni öldürürseniz annesine bir posta çakacağım. Annenizi kaçırırım bakalım.
Ah sayısı azaldı. Aman tanrım. Ya sikerim. Ya şu blok istersen blok taraklı olmak taraklı. Balkabağı tüm suları kesmeyi düşünüyor galiba. Ya bak kardeşim mesela. Kapan. Kapan artık, su gelmesin şuraya. Elimdeki her yerden su geliyor, ben böyle oyunda. Ya balkabağını alıp sokayım. Ama aklıma aslında bir fikir güzel. Balkabağını tohuma çevirip iki tarla başarım. Tarla başarım. Evet, bu kadar.